Afiyet olsun. Buyurun efendim. Belen tavanın tadına bakıyoruz.
Yani Kübra Hanımcığım, etiniz dana eti midir?
Evet.
Daha önce haşladınız mı yoksa direkt kavurarak mı yaptınız?
Haşlamadım. Çok az bir ma- marineleyip direkt fırına attım.
Mühürleyerek mi? Marine dediğiniz.
Şey, tavada kavur- kavurdum çok az.
Yani sote tarzı kavurup oradan.
Evet, önce ma- etimi marineledim sütle, e, e, zeytinyağıyla karıştırdım.
Hmm.
E, ondan sonra direkt tavaya alıp bir tur kavurup e, direkt sebzelerle karıştırdım.
Maalesef biraz çiğ kalmış. Tam pişmemiş, çok üzgünüm.
Hı hı.
Sebzeler de biraz diri. Soğan zaten komple diri.
Yani şu anda gördüğünüz gibi kırmızı biberin hafif böyle e, yanıklığı var tabağınızda gördüğünüz gibi.
Hayır, soğan mesela bakın şimdi o, bu fırın yanığı zaten.
Bakın yanıklar var, nasıl pişmemiş.
Bu fırında olduğu için yanmış üstü sadece ama tamam, biberi sadece odaklanmayalım.
E, fır- Evet ama şu anda kırmızı biberin kabuğu benim benden çıkmış. Şöyle kameraya gösterebilir miyim?
Bakın sebze tek biber yok zaten için.
Hı.
Soğanımız da var mesela. Soğan diri kalmış. Etiniz biraz daha pişecekmiş.
E, soğan zaten her zaman bir tık böyle diri kalır. Soğanın böyle e, foş foş olup böyle yok olma gibi bir durumu yok zaten.
Yok kalmıyor. Güzel pişince gayet güzel pişiyor Kübra Hanım.
E, soğan e, ben de şu an yok tabağımda.
Şimdi ben de yaptığım için hani bu tarz yemekler, et yemekleri soğan bu şekilde kalmaz.
Soğan bu şekil kalır.
Lokum gibi pişiriyorum ben pişirdiğim zaman.
E, zaten yani bu da zaten lokum gibi bence. Ben bunu ağzıma aldım.
Bir tık diri kalmış.
Şimdi sizin ikinizin arasında bir pişirme sorunu var.
İç, iç yaprakları
Siz daha çok pişiriyorsunuz. Seninkiler diri kalıyor. Ben onu anlayamadım ama.
ama yani şöyle tadınca iç yaprakları deri, diri.
Kübra Hanım tam bence ayarında pişiriyor. Mesela çorbaya da pişmemiş demişti. Gayet güzel pişmişti. Hülya Hanım bir tık daha böyle demek ki ezik falan seviyor herhalde.
Ezik falan seviyorum.
Evet, evet.
Gayet de kıvamlı seviyorum. Neden ezik seveyim?
Tamam, e, et kısmında biraz haklısınız ama soğan zaten olması gerektiği gibi. Biraz yani biraz fazla şey yap.
Müsaadenizle yorumumu bitirsem ben lütfen. Ama şimdi dedim ya bakın sizin ağız tadınız, damak tadınız farklı, benimki farklı. Gülecek bir şey de görmüyorum ama neye gülüyorsunuz acaba? <laughs>
Çok özür dilerim. Dedi ya ezik seviyor. <laughs>
Yani bilmiyorum bugün gençler benimle niye uğraşıyor bilmiyorum ben.
Hayır ben yemek olarak değil.
Beni çok sevdiler sanırım.
Hani böyle insana ezik derler ya, sanki ezik insan seviyor musunuz gibi.
İşte evet ben kayla almadım zaten, cevap bile vermedim. Yani bilmiyorum. Gençler de bugün beni çok sevdiler herhalde Kadir Bey. Başka bir şey gelmiyor aklıma
Olabilir, olabilir.
Sevgimizi gösteriyoruz, evet öyle.
yani. Evet çok güzel gösteriyorsun. Onlar neden güldü bu arada? Ben anlamadım yani. Konuyu anlamadım gerçekten.
Hülya Hanım'ın biraz yaşı büyük olduğu için pek esprileri anlamıyor.
Peki biz ona çok pişmiş diyoruz bu arada.
Ufak bir ufak bir özür hak ediyorum ama bakacağız.
Ezik demiyoruz. Buyurun Hülya Hanımcığım.
Pilav soğuk olmuş.
E, bahar pilavı e, şöyle söyleyeyim, çok böyle sıcak yenen bir e, pilav değil açıkçası.
Biraz soğuk yani soğumuş pilavımız.
Böyle hani buharlı değil de e, etin yamağında bunu normalde ısıtabilirdim.
Ilık da değil ama.
Hak, hakkım vardı. Ama ben etin sıcaklığında bir tık böyle ağzınız hafiflesin diye şu an ılık pilavım.
Semizotu salatası güzel. Cacığınız güzel.
Teşekkür ederim.
Peki sen ikisini fazla buldun mu Hülya abla?
Peki efendim?
İkisini fazla buldun mu?
Gereksiz buldum Kadir Bey.
Gerek yoktu yani. Bir tanesi yeterli olurdu.
Evet, e, zaten dediğim gibi e, sizlere böyle farklı lezzetler yedirmek istedim. Aslında tattırmak istedim.
Anladım. Teşekkür ederiz.
E, kereviz salatasını normalde herkes böyle e, yapıp gündelik ye, ye, hani yemez.
Ellerinize sağlık.
Ama ben bunu böyle normalde kereviz seven biri olarak normalde yapıp sadece bunu hani ben e, diyet uygulayan bir
Evet.
Kereviz mi?
insanım. Ay,
Enginar değil miydi o?
Enginar.
enginar kap evet kafam gitti.
Ben de bekliyorum ne zaman düzelteceksiniz diye. <laughs>
Bu arada kerevizi de çok seviyorum. Onu da devamlı yaparım.
Hı hı.
Ee, hani e, diyet uyguladığım için ben böyle salataları tek yapıp e, kaşıkla oturup böyle televizyon karşısında yiyen bir insanım.
Evet.
Bütün salataları.
Salatanız güzel zaten. Salatanızı beğendim ama
Tavuklu salata böyle her e, o yüzden bunu da size sunmak istedim yani sevdiğim için.
garnitürleriniz acaba konserve midir, haşladınız mı?
Evet, konserve zaten onu haşlama gibi bir durumumuz olamaz zaten.
Niye de olamaz? Olabilir.
Ee, öyle bir ocağımız yok zaten.
Niye olamasın? Salata çünkü.
Hani hangi birindeki konserve?
Ne salata olunca havuç patates haşlanmıyor mu?
Yani ben bu zamana kadar salatayı oturup haşlayıp yapanı görmedim. Basit bir şey salata yani.
E, zaten e, zaten ben enginarımı pişirdiğim için e, gidip de bezelyeleri pişirsem bu sefer ana yemek gibi bununla uğraşmak zorundayım.
Evet.
Çünkü siz şimdi evde bunu yapmaya kalksanız bir saat buna vermeniz lazım.
Aynen.
Enginarı pişir, bezelyeleri pişir.
Hülya Hanım, siz de hani sırf yorum yapmak için e, şu an yorum yapıyorsunuz. Hani zaten onu, onu uğraşmak istese zamanını bayağı bir zaman alır.
Neden bu
Şurada
Teşekkür ederim yerime
yarış,
iki saat
açıklama yaptığınız için.
neden bu yarışmaya geliyoruz o zaman biz? Yani bu kadar
kısıtlı bir zaman.
Siz salatayı haşlıyor musunuz?
basit hazır kullanacak olduktan sonra.
Enginar zaten başlı başına güzel bir salata.
Ama şimdi bakın salata zaten pişen bir salata dedi kendi zaten başında
Bakın şöyle, e,
Yani şimdi Kübra Hanım'ın da o konuda e, sağ olsun bayağı bir farklı çeşitler de yapmış.
Kübra Hanım.
Ama bu konuda zaten hani üstüne şey değil, enginar gayet güzel olmuş.
teşekkür ederim.
İçerisindeki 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 ürünleri de tek tek dediğiniz gibi haşlamaya kalkmış olsa bezelye, geç
Ben zaten beğendiğimi söyledim. Güzel değil demedim. Hı hı.
Bir akşama kadar herhalde bütün yemeklerimin iç
pişen. Yani. Ee,
Sanırım siz de gününüzü herhalde kız hazır ürün kullanacaksınız.
harçlarını haşlamam lazım.
Bu kadar
yo, yani öyle bir şey değil.
Açıkçası ben e, şöyle söyleyeyim e, Hülya Hanım.
savunduğunuza göre
Saatimiz kısıtlı olduğu için o şekilde olabilir
Ben sizin e, yerinizde
saatimize göre seçebiliriz
yani.
olsaydım mesela
menümüzü ama. Bana bir yüklenmeyen Eda Hanım kalmıştı. O da herhalde biraz konuşmak amaçlı bana yüklendi diye düşünüyorum ben. Ama boş bir yüklenmeydi. Yani sonuçta benim dediğime de geliyor aslında.
Hülya Hanım gereksiz bir konuşma açtı. Sürekli menülerini eleştirmeye çalıştı. O yüzden ben de hakkını vermek gerektiğini düşündüm. Boş yüklendiğimi de düşünmüyorum aynı zamanda.
Ama Hülya Hanım şunun altını çiziyor. Biz buraya niye geldik diyor.
Evet.
Bu tarz şeylerin de ince detaylar olduğunu ve yapılması gerektiğini söylüyor.
zaten ince detaylı çok
Peki.
Evet, söyledim.
bir şey yaptığımı düşünüyorum.
Tekrar söylemeye de gerek duymadığım için peki diyorum.
Peki bu menüye baktığınızda, yani bu menüye göre de evet bunlar da yetişir diyor musunuz bu menüye göre de?
Zaten ocağa hepsini kesip koyacak ya, aynı anda haşlanır ondan bunlar pişerken zaten yani.
O zaman hoca, e, şöyle söyleyeyim, onların günü geldiğinde Kadir Bey bu anlayacaksınız çok şu an.
on dakikası, on dakikada pişer yani.
Hülya Hanım gayet iddialı konuştu.
Ben çok iyi anladım.
Tebrik ediyorum ama güzel dediniz.
İddialıyım zaten. İddialı olduğum için geldim.
Tabii.
Evet Rabia.
Bir tık sadece böyle eti sert gibi geldi.
Bekliyorum.
Onun dışında Kadir Bey çok beğendim ben.
Silmeyin.
Uğraşmış, yapmış. Ayrıyeten iki hepsi bu şekilde bir menü.
Bahar pilavını nasıl buldun?
Ee, beğendim Kadir Bey. Çok güzel olmuş.
Beğendim. Peki.
Gayet güzel olmuş böyle.
Salatalar?
Hepsini çok beğendim ben bu menüsünü. Sadece dediğim gibi eti, eti bir tık böyle sert gibi olmuştu. Soğana gelirsek de yani Hülya Hanım diyor ya çok şey olmuş diye. Bu zaten arpacık soğan olduğu için bunun pişmesini beklesek geri kalan hep ezilirdi diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Afiyet olsun. Emin Bey?
Ellerinize sağlık.
Kendiniz baş, başta demiştiniz ki pişmemiş hiçbir ürünüm yok demiştiniz, evet. Ama hazır ürünle geldiniz şu anda salatanızda.
E, salatamdaki pişirdim.
Pişmemiş dememeniz lazımdı o zaman.
E, ke, e,
Enginar.
Kerevizinizi, şey engin,
Enginar.
enginar pişirdim.
onu pişirdiniz ama E, diğer ürünler hazır.
Evet.
Öncelikle buna değinmek istiyorum.
Evet.
Yanlış bir şey kullandınız.
Zaten o hani garnitür olduğu için onlar her şey bir şeyin içinde her şey pişmez zaten.
Ve şu anda yemeğimize gelmek istiyorum.
Hı hı.
Yemeğimizde etinize, elinize, kolunuza sağlık.
Evet.
Ama şu biberlerin görünüşü böyle hiç hoş değil. Keşke biraz daha düzgün doğrayarak.
Ee, zaten ona lezzet katan odur. Kırmızı biber. Özellikle ben bunu e, büyük büyük
Hayır, biber güzel lezzet katıyor. Ondan yana hiç sıkıntım yok ama şu anda şöyle derisi, hani kabuğunun falan kalması benim hiç hoşuma gitmedi.
fırın fırın e, şöyle kırmızı biberin kabuğunu soyma gibi bir durumumuz yok bir.
Hayır, zaten soyun demiyorum ama biraz daha küçük doğrayabilirdiniz.
İkincisi e, fırında zaten bu yemeğin bunun dışında o şekil görünmeyen bir fırın yemeği var mı? Aşçılara soruyorum. Nasıl görün, e, görüntü sunuyorlar fırın yemeğinde? Yani onun
Bence küçük doğrasaydınız pişmesini beklerken yok olurdu.
küçük doğranmıyor. İşte belen tavada hatta daha büyük doğranıyor.
Yok olurdu zaten küçük
Şu boylar.
Ama bunlar benim anlatmak istediğimde bu biraz daha büyük.
doğrasaydınız.
Şöyle biraz daha bölseydiniz sıkıntı yoktu.
Şöyle söyleyeyim, belen tavanın aslında şu boyda parmak parmak kırmızı biberler kalıp her şey çok çok büyük oluyor.
Keşke öyle yapsaydınız, daha bütünleyici olurdu bence. Ve pilavıma gelmek istiyorum.
Olabilir.
Pilavımda pirincimizin birazcık diri olduğunu hissediyorum. Dişime böyle geliyor ama çok pişmemiş değil ama biraz diri.
Ben şu an pilav, pilav benim, ben tadına baktım tamamen pişmiş yani.
Bu Rabia Hanım da diye düşünüyorum herhalde veya Hülya Hanım da olabilir. Pilav niye soğuk dedi. Bu pilavın biraz daha soğuk olması lazım bana göre de.
Belki bir tık ılık olduğu için e, diri diyebilirim ama onun haricinde pilav tamamen pişmiş. Zaten pilavı çok pişirseniz lapa olur.
Ama şimdi size bir şey daha söyleyeceğim.
Pilavın şu şekilde dök- dökülmesi lazım. Bakın şöyle.
Ee, çok pardon, özür dilerim.
Ee, az önce
Çok özür dilerim. Bahar pilavının soğuk mu yenmesi gerekiyor?
bence
Hayır soğuk değil.
Özelliği
soğuk yap.
Hayır soğuk yen- soğuk yeniyor demedim.
soğuk mudur? Bilmiyorum, o yüzden soruyorum.
Diyorum ki e, sıcak yemeğin yanında bahar pilavı her zaman zaten sıcak sıcak yenmez. Bunu kesir. Her zaman bir tık böyle e, ılıttıktan sonra servis edilir.
Evet.
Çünkü öyle daha güzel oluyor.
Zeytinyağlı gibi mi yeniyor?
Evet daha böyle e, Kadir Bey hani kız
İçerisinde zaten şey olduğu için.
Da yorumum birazcık ortada şey oldu.
Ama müsaade istemiştim ama sizden Emin Bey.
Şunu söyleyeceğim. E, pilavımızın, etimizin güzel olmuş ama iki tane tabak masada biraz hem kargaşa oldu. Az önce de, de dediğim gibi yine tabaklamada bir sıkıntı olduğunu görüyorum.
şöyle söyleyeyim. E,
Ya mesela e, enginar kalbini seçseydiniz ya da semizotunu seçseydiniz ki e, bu karmaşıklık gözükmeseydi.
evet. Buna şöyle cevap vereceğim Emin e, Bey. E, normalde ben e, semizotunu şöyle e, süzme yoğurt yapıp şöyle tabağın kenarına koymayı tercih ettim. Ama az önce dediniz ya tabağın üstüne tabak olmuyor. Hatta bunu da tabakta mı sunayım, yanında mı sunayım? Normalde ben evimde yediğim zaman bunu ya da misafirime de sunsam yine bu şekilde yanına koyarım. Az önce onun da hani eleştirdiğiniz için e, dedim acaba tabağa mı koysam ayrı mı koysam, böyle bir arada kaldım ister istemez.
Böyle de çok karmaşık olmuş. Yine mesela şöyle yapabilirdiniz.
E,
Bir tanesini çıkarabilirdiniz menüden veya böyle bir çok karmaşıklık oluyor.
Peki sizin yorumunuzu alalım Eda Hanımcığım.
Ya ben e, genel olarak beğendim. E, yemekten, ana yemekten başlayacak olursak birazcık eti e, sert geldi bana. Diğerleri güzel pişmiş. E, pilavı dediği gibi e, birazcık diri, çok hafif ama yani hani e, kıvamında değildi sadece. E, enginarı beğendim gerçekten. Hani bir şey konserve tadı almadım asla.
evet.
E, diğer diğerlerine gelecek olursak buna birazcık sos yapabilirdiniz üzerine. Hani
Zeytinyağlı.
E, yemeğim de çok yağlı için, e, ara sıcağım da ağır olduğu için hani bir de yoğurdu.
zeytinyağlı sos. Hı hı. Ya da bir nane, bir nane dökebilirdiniz.
Yakışırdı ama.
E, bir de yoğurdu.
Çok böyle kaseye hani resmen böyle koyup da getirmişsiniz gibi olmuş.
E, zaten na, e, çorbamda da nane olduğu için bir tık onu böyle hafif sunmak istedim size.
Onun dışında
Hani ben semizotunda
Basit mi olmuş, ev işi mi olmuş? Ne demek istediniz?
yok yok basitlikten değil de yani böyle çok sade olmuş. Üzerine en azından bir nane ya da bir kekik tarzı.
olabilir ama çorbamda da e, nane, her şeyde bir e, nane olduğu için E, tadının böyle size daha böyle yoğurt e, kıvamında şu yani rahat.
Hı hı. Bir görsel amaçlı güzel olabilirdi. Ee, arkadaşımızın dediği gibi de kase kase üst üste hani böyle olmuş.
Aslında bir tık ben damak zevkinize baktım.
Birazcık görsel.
Çok özür dilerim. Semizotu Rabia'nın misafirine, misafirine çıkarmayacağı tarzda bir sunum mu olmuş yani?
Evet. Evet öyle olmuş.
Hayır, çıkarırım. Çok severiz yani, biz yapıyoruz da.
Ha, bu şekilde çıkarır mısın
Evet
Böyle çıkarır mısın?
misafirlerine?
Kadir Bey yani.
Senin misafirlerine karşı hala bir takıntın var ya, hani her şeyi
Rabia Hanım,
Evet.
çıkartmıyorsun ya.
Kadir, e,
Kübra Hanım çıkarırım misafirlerimi.
Bak bunu çıkartırmış misafirlerine.
<laughs> Aynen.
Kadir Bey şunu da söylemek istiyorum.
bu çünkü kolay ya, o yüzden çıkarır.
E, şöyle e,
Evet.
Nasıl?
Çünkü kolay bir şey ya, çıkarır o yüzden misafirlerine.
Allah kahretmesin seni, laf sokmak için bir saniye kaçırmıyor.
Yani bir meze ne kadar zor olabilir ki?
Kadir Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır, zaten kolay diyorum, çıkarırsınız o yüzden.
Tamam işte meze zaten kolay olur ki ana yemek.
İşte o yüzden misafirlerine çıkarıyor musun? Az önceki ıspanak
O yüzden hızlı.
Yok canım.
graten zor olduğu için çıkartmıyorsun.
Yani
Sen de boş ver onu
Sadece
şöyle, e,
gömüyorum.
meze çıkarmıyorum ya. Yanına çıkarıyorum işte. Kolaysa kolay.
Aslında şöyle söyleyeyim.
Ama sen konuyu anlayamadın zaten.
E,
Boş ver, anlatmak istemiyorum.
Dur tekrar detay geçersiniz.
bir şey söyleyebilir miyim bir tane kesilmeden?
Buyurun Eda Hanım. Buyurun.
E, hepiniz şu yorumuna herkesin katılıyorum. Hani tabağın e, belki böyle kalabalık ama şöyle bir şey var.
evet evet.
iki üç gün içinde belli olduğu için programa ve ilk gün benim olduğu için hani ben isterdim ki size böyle her şeyden varaklı, her şeyin en lüksünü yapayım ama mutfağımda
Allah ne verdiyse yazdın mı? Yok, sadece iki salatayı gereksiz buldular.
Yok biz hayır. Onun
e,
Aynen öyle.
dışında e, onun dışında servis olsun, diğer
mutfağım ha,
Sen Allah aşkına daha
şeyler olsun.
hani bir e, az önce hatta mutfağa e, getirirken ama dediğim gibi her şey kendi evimden.
bana harcamadan bahsetme, şimdi cinler gelecek bana. E senin evde salata sunumu yok mu normalde, salata kasen?
Yani böyle kuplu falan olabilir.
Ben bunların takımı böyle uzun salata tabaklarımız var ya Kadir Bey, hani kişisel, ha kişisel ben hiçbir zaman demiyorum ki hani.
Orta için mi var? Bu yemek takımı on iki kişilik değil mi?
Evet.
on iki kişilikse?
Onun var, üç tane seti var ama ortaya konulmadığı için on iki kişilik.
Hayır, bu yemek takımı on iki kişilik değil mi? E tam bu tastan altı varsa altı tane daha vardır. on iki on iki, iki tane aynı tas koysaydın bari.
Ve
Aslında o doğru da mı kirliydi
Görsel olarak.
ayrıyetten e, Eda Hanım'ın kasesi değişik.
ki o öbürlerini kullandık diye. Ee, nasıl?
Yok, hepimizin şu camda ya.
Yok.
Hayır, ama onunki değişik.
Modeli değişik, evet.
Ha, model.
Ha,
Modelini geçtim, hani iki
Yok
karışmış aslında
tane aynı porselen olsaydı.
yok hiç fark etmez ama.
karıştırmış olabiliriz.